İsa Özcan, kaç yıldan beri Almanya'dasınız?
Evet efendim.
Ne zaman geldiniz?
61'in 12. ayında ayak bastım buraya. Düsseldorf'a.
Evet.
Ondan beri çalışıyorum efendi.
Memleketiniz nere ve nereden geldiniz?
Zonguldak'tan geldim. Memleketim Ardahan, Posof.
Nasıl oldu bu Almanya macerası?
Almanya macerası anons yapıyordu rahmetli Menderes radyoda ki her kim ki Zonguldak'a askere gitmeden 2 sene madende çalışırsa geri gelip 6 ay sonra askerliğini madende bitirecek.
Kaç yılında oldu bu Menderes'in açıklaması?
56.
Evet. Siz o zaman neredeydiniz?
Posof'ta. Posof'taydım. O radyoyu duyunca Zonguldak'a gittim. Zonguldak'ta çalıştım. O 2 dedi 4 sene çalıştım. 3 ayda tertibimden geç kaldım, askere gittim. 6'ya eğitimi yapmak lazım idi. 3 ay yaptım, gerisini geri gene madene geldim. Madende 2 sene gene bitirdim. Memlekete gittim. Memlekette 2 sene kaldım. Buraya 61'den 12. ayında Düsseldorf'a ayak bastım.
O zaman tabii Zonguldak İş ve İş Bulma Kurumu'na müracaat ettiniz. Nasıl oldu?
Oradan ya müracaat ettim. Hem şimdi Türkiye'ye de listeye alıyorlar, sıraya koyuyorlar. İster Türkiye'den çıkarsa Türkiye'ye işbaşı edeceğim. Almanya'ya çıkarsa Almanya'ya geleceğim. Şansa Almanya'ya çıktı kağıdım. Almanya'ya muameleye başladık. Günde iki muamele iki şey bitiriyoruz muayeneyi. Bir adres gönderdiğimiz adresimizde kağıt gönderiyorlar, gidiyoruz. Günde iki muayene bitiyor, geliyoruz. 18 günde bitirdiler.
Bu muayene dediğiniz yer nerede oldu bu?
Zonguldak'ta. Zonguldak'ta oldu iş bulmada. İş bulma adresinde gidiyorduk. İş bulma adres verdi bize. O doktorlar bizi orada gittiğimiz yerde bizi muayene ediyorlar. Günde bir. Mesela ayıptır demesi Bugün idrar yapıyor, kan alıyor, film çekiyor. Gidin biz kağıt gönderinde gelin. Gidiyoruz, 2 gün sonra bakıyoruz kağıt gelmiş. Her gün iki tane muayene oluyoruz. Gidiyoruz 18 günde bitirdiler.
Kim yapıyor bu muayeneyi?
Doktorlar, Alman doktorları. Alman doktorları muayene yapıyorlar. Şimdi köyde ismim geçerli, yeşiller arasında İsrafil diye geçiyordu ismim. Ben de bir arkadaşın yazısı çok güzel olduğundan ona söyledim ki bana dedim müracaat kağıdını sen yaz. Yazmış İsrafil. Ben İsrafil namına başladım, bitirdim. Hiç takıntısız bitirdim muayenayı.
Muayene.
Muayenayı bitirdim. Şimdi dediler ki falan günü gelin, şeylerinizi, adresinizi bildireceğiz, nereye gideceğiz.
Evet.
Geldik orada şimdi daha uykumuz gelmiyor. İş bulmanın önüne gittim, bekliyorum. Katip geldi. Katibe söyledim ki efendi ben kazanıp kazanmadığımı bilmiyorum. Bir bakayım. İsmin nedir? İsmimi söyledim. İsa Özcan. Şimdi muameleyi bitirdim, İsrafil Özcan.
Sizi bulamıyor.
Şimdi bulamıyor. Böyle kocaman listeyi adam böyle aradı aradı. Salatçı zaman var, millet gelmemiş ya. Dedi ki kardeşim İsa Özcan diye burada kimse yok ama Özcanlar var. 3 tane var dedi. O zaman ama aklıma geldi. Dedim ki İsrafil Özcan'a bak. Dedik bu işte 4. adam İsrafil Özcan. Hiç takıntısız kazanmış dedi. O zaman anlattım adama, katiba dedi ki şimdi bak arkadaş. Şimdi ben senin o ismini siler de bu ismi yazarsam senin işin hepten batal olur.
Peki ne yaptınız?
Ben dedi sen dedi dur. Bu milletin manası bitti mi yani o günkü şeyler bitti mi?
Muayene.
Biz Alman doktoruna söyleyeceğiz. O kabul ederse tamam o ismi siler, senin dediğin ismi yazar.
Yani İsrafil yerine İsa yazılacak.
Evet. O zaman durdum. 300 kişi var. 300 kişi bitti. Öyle bir sıcak günü bekliyoruz aşağıda. 300 kişi bitti. Dedim ki eyvah daha bana yoktur. Ben gelip hamdan başlayacağım manaya. Ama yürüyecektim. Baktım ismimi okudular. Çıktım yukarıya. Tercüman güzelce anlattı ki bu adam işte nüfus kağıdımı çıkarıyorum ya. Memleketimi, nüfus kağıdımı aynen orada tutuyor adres. O doktor dedi ki bir de Alman mühendisi var. Ya o dedi bak bu hiç noksansız kazanmış. Onu tuttu, onun ismine bir zayıf bir kağıt yapıştırdı.
Yazdı İsa Özcan. Dedi ki bu böyle bir yanlışlıkla bu adamın aynı bu kendi adamdır. İsmi de yazdı, aşağısına kendi mühür vurduk. Yani bakşasını göndermişler demesinler. Tamamdır. Biz şimdi dediler ki falan günü geleceksiniz. Otobüse binip Zonguldak'tan Ankara'ya geleceğiz. Oradan uçağa binip Almanya'ya geleceğiz. Düsseldorf'ta geldik. Gelirken Viyana'ya indirdi uçak. Böyle bir meyilli bir yeriydi. İndik orada. Lil bilmiyoruz, bir şey yok. Oradan bize işaret ediyorlar sizler gibi.
Yemek acıktınız mı diyorlar.
Ha, bir limonata dedi, Alman içiyordu, elimi uzattım ondan dedim. <laughs> Götürdü verdiler bir limonata. Limonata içiyoruz ama uçak anons yapmaya başladı. Kalkıyormuş. Kim açar ben ne bileyim. Şimdi onlar yanımdaki Almanlar dedi ki
İşaret, sadece işaretle anlaşıyorsunuz.
işaret desin anlamıyoruz ki.
Evet.
Çocuk ne anlar 6 aylık çocuk. Çıktık gittik bindik uçağa geldik burada. Dise, bu saatlerde buraya indik. Böyle akşam.
Düsseldorf'a.
Düsseldorf'a indik. Gazeteciler çak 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 fotoğraf çekiyorlar ki şey edemiyoruz. Bizi bindirdiler bir otobüse.
Peki kaç kişiydiniz? Uçakta ne kadar kişi vardı?
Uçakta 250 kişi. 250 kişi geldi burada indik. Şimdi o isim okuyorlar nereye nereye kaç kişi gidecekse.
Evet.
Biz Esen'e gideceğimişik, bizi aldı Düsseldorf'ta burada Lohbeck'e götürdü.
Evet.
Lohbeck'te orada bir büyük bina var. O binaya götürdü, orası o zaman Hayım idi. Hayım'da yattık. Cumartesi günüydü. Sabahtan yataktan kalkana kadar Esen'in adamları o bizi geldi gene aldı otobüsle Esen'e götürdü. 45 gün ders gösterdiler bize. Ne dersi gösteriyorlar? Kazmanın, küreğin, şeyin orada yer altında neyle çalışıyorsan onun ismini öğretiyorlar okul gibi. Onlar öğrettikten sonra verdiler bizi madene.
Esen'de madeni.
Esen'de. Dik ayak. Böyle dik. Direğini de kendin yapacaksın. Kendin şey edeceksin. Ablamlarla kazıyoruz.
Mortif derler ona.
He. Buranın lisanını <laughs> söylüyor. Onunla beraber kömür gidiyor. Allah etmesin eğer kendin muhafaza etmesen yukarıdaki adamı, çalışan adamı kömürü gelir sana vurur. Kaç tane adam sakat oldu öldü bilmeyenler. Orada çalıştım 5 sene. 5 sene çalıştım. Maestra dedim ki yeter ben burada o sandım. Biraz biraz öğreniyor.
Yani Meister dediğimiz ustabaşı.
Evet efendim ustabaşı. Dedim ustabaşı ne arkadaş ben o sandım. Benim düz ayağa ver. Keşke demez olaydım. Dedi ki arkadaş düz ayak kötü. Buranın damarları alçak.
Olsun dedim. Beni oraya ver.
Evet.
Tamam dedi. Peki. Yarın orada çalışacaksın. İndim anam. Oturuyorum. Gene kafamı giyiyorum öyle. Ona göre anla. Alçak.
Yani 60 santim kadar bir şey o zaman.
Şimdi alçaklık boş oturmaya benzemiyor efendim. Çalışacaksın. 6 metre yapacaksın. 1 metre böyle eni, 1 metre derinlik. Kendin kazacaksın, kendin atacaksın. Direklerini kendin dikeceksin. Kendin şey yapacaksın, tertemiz etmesen geriden gelen taş mı gelir, demir mi gelir, seni tutar vallahi duvarlara sokar. <laughs> Takılır sana.
Yani o kadar tehlikeliydi. Peki çalışma şartları yer altında o zamanlar nasıldı?
İşte öyle öyle çalışacaksın. Başka iş yok ki.
Yani ilkel biraz.
Evet. Yani bizim daha Türkçesi kaymakam, vali gelseydi o zamanları mecburdur kürek atmaya. İşçi geldi mi buraya tamam.
Peki siz o zamanlarda hayımlarda kalıyordunuz.
Hayımlarda kalıyordu.
Bu hayımlarda nasıl bir yaşantı vardı? Neler yapıyordunuz? Ne gibi gündüzleri neler yapardınız?
Efendi hayımlarda bir zaman yemek verdiler. Yemek verdiler. Şimdi bilemiyoruz. Hatta böyle bir yemekhaneye giriyorduk. Kadınlar içeride böyle pencere gibi bir yer var. Pencereden veriyorlar. Yemeği alıyor, gidip orada oturuyoruz masada. Şimdi çorbaya züppe diye isim veriyorlar ya. O züppe dediği zaman da biz kızıyoruz. <laughs> Ha vallahi çok tabağıma fırlatıyor kadınlara. Dediler ki böyle olmaz. Bir tercüman getirdiler. Tercüman dedi ki kardeşim bu kadınlara siz ithal ediyormuşuz, tabak atıyormuşuz. İşte dedik ya kardeşim bunlar hep bize kızıyor. Züppe diyor, bilmem ne diyor. Böyle iş olur mu? Biz ne diyoruz buna, bir şey demiyoruz. Yemek alacağız bize diyor ki züppe diye hitap ediyor. Böyle olur. Güldü tercüman, dedi ki kardeş bunlar bizim gibi kötü kelime bilmez. Bunlar sadece şey yapıyor. Çorbanın ismine züppe diyor.
Züppe o.
Heh.
Ama bizim Türkçe konuştuğumuz tabirle züppe oluyor da bir farklı bir şey oluyor.
İşte onun sebebine çok İtalya'ya diyorlar. Kadınlar bile verirken çorbayı kenara kaçıyor atmasın. <laughs> Çok uğraştık. Sonra efendim para gönderme durumu. Memlekette köyden gelmiş yok, fakiriz. Para göndereceğiz. Neyle gönderelim? Mektubun içine koyuyoruz parayı.
Gidiyor muydu?
İki defa gitti. İki defa param gitti. Üçüncü de bir arkadaş.
İlk gönderdiğin para ne kadardı? Zarfın içine koydum ve ikinci ne kadardı?
1000 lira, ilkin 1000 lira gönderdim. Amcam oğlu var idi, onda beraber. Posta kutusuna ikimiz de zarfa koyduk ayrı ayrı. Attık posta kutusuna, gitti. Onun da yani dayısının oğlu Kars'ta PTT'de çalışıyor. Şimdi onun parası gitmeyince şimdi bu namussuz adam ona demiş ki arkadaş Nusrettin, Biz falan adam ile beraber ikimiz de birden para attık mektubu gitti. Onun mektubu parası gitmiş, benim param gitmedi. Eğer şimdi o kurnazlıkla onu söyletecek. Eğer sen aldıysan sen de dursun da ben bakşa göndereyim.
Evet, peki.
<laughs> O postacıya diyor. Postacı bu sefer ha ulan bu da para gönderiyormuş diye. Şimdi oradan benim ismim şimdi alıştım ya, bakşa göndermek yok. Türlü gönderme yok. Bir daha gene posta kartının arasına böyle açtım. İki posta kartını araya yapıştırdım. 1500 lira koydum içine.
Mark.
Türk parası, Türk parası. Burada bozduruyorduk bankalarda.
Evet.
Bozuyordu. Gönderdim. Gitti bu dürzü onu okudu ya orada nasıl olsa öğrendim. Şimdi aldı parayı. Parayı aldı. Şimdi eve de 6'ya mektubu göndermiyor. Koyurmuyor ki haber vermesin diye orada köydekiler oraya. Şimdi o köydeki kardeşim bana durmadan mektup yazıyor ki ya kardeşim para göndermiyorsun okey ya, mektup niye göndermiyorsun? Allah Allah ya, ben halbuki her ay yazıyorum mektup. Mektup gitmiyor ki.
Postaneden el koyuyorlar.
Postaneden koymuyor o adam. Önünde takatacı o ya. O eline alıyor. Parayı alıyor. Çünkü arada alıştı ya, arıyor. Mektubu yıpradı batıyor. Arkadaşıma dedim ki bak arkadaş böyle böyle oluyor. Şimdi amcamın oğlundan bazı kavga ediyordum ki senin sebebinden oldu bu iş. Tuttum ben içine ben yazdım mektubu, üstüne bak şey isim yazdım. Benim adresime gönderdim. Onu ehledemedi. O gitti. Çünkü anlamadı ya. O gidince şimdi köydeki haksız kardeşim diyor ki mektubun üstüne diyor niye bakşasını yazdın? Halbuki ben içinde diyorum ki paramı aldılar göndermiştim. Ona sebep mektubu koyar mıyım ben? Onun için yazdım bakşa isim. Böyle uğraştırdı beni. 17 ay oldu burada çalıştığım. İzine gittim. Gittim şimdi Kars'ta hususi o adamı arıyorum. O adamı arıyorum, postacıyı. Bir otelin önünde oturuyorum. Dediler ki buraya gel o evlada. Oturdum böyle bir de baktım doğru evla zamanı o karşıdan geliyor. Dedim ki tamam iyi. Geldi selam aleyküm selam. Şimdi merhaba etti böyle. Gene bir çay ısmarladım. İçiyoruz. Başka bir arkadaş da var yanımda. Şimdi ama ben böyle nefes aldım diyeceğim ki arkadaş benim paramı ne ettin? Vallahi böyle. Şimdi o bana dedi. Dedi ki ya bana bak dedi. Şimdi o dayısının oğlu ya öteki. Diyor ki bana bak. İşte Dursun'dur öteki adamın adı. Dursun diyor akrabam olmayaydı diyor. Ona ben biliyordum neler yazacaktım. Niye dedim? Ne oldu ki? Bana yazıyor ki işte benim param aldıysan diyor. Sanda dursun da ben başka para göndereyim. Falan adam inen. Beni söylüyor. İkimiz de birden mektubu attık postaya. Onunki gitti, benimki gitmedi.
Dedim ki ha, bak ne güzel kendinden dilinden söylüyorsun. Ondan sonra benim 1500 liramı aldın, yedin 6'ya da mektubu eve koyurmuyordun değil mi?
Peki ne yaptınız?
Şimdi dinle. Niye yaptın bunu dedim. Dedi ki hayır yapmadım. Ulan üstünü ki bakşa isim yazdım, niye onu koyurdun öyleyse? Onu da koyurmayaydın. Onu anlayamadın değil mi? Bunu iyice sıkıştırınca dedi ki bak arkadaş dedi. Benim dedi bir oğlum var. Eğer ben yalan söylüyorsam Allah onu alsın, öldürsün yani demek istedi. Yoksa dedi Allah sizi dedi oradan getirmesin. Dedim ki kabul. Ben biliyorum Allah birdir, benim paramı sen aldın. Peki bu Kars'ta bu kaç lira maaş alıyorsun sanki PTT'den ki arsa aldın da ev yaptın la. Hep onun bunun parasına yaptın. Sana Allah bunu omdurmayacaksan, yaşamayacaksın inşallah. Bunu böyle söyledim dedi işte aynı böyle beddua etti. Dedi ki ben haklıysam ben, yoksa sen. Dedim oğlun üstüne bir oğlu var. Oğlun üstüne yemin etme de kendi başına et. Yazık olur oğlana dedim.
Mesele para meselesini böylece çözemedin.
Şimdi çözemedim. Neden çözemedim diyebilirim ki şimdi bir delil yok. Benden başka ki diye ki evet efendim ben bu parayı bu aldı. İspat edemiyoruz.
Anladım. Peki şimdi dönelim Almanya'ya. Para meselesini çözemedik. Almanya'da aileler daha sonra geldi. Eşinizi getirdiniz mutlaka. O zaman da 25 yaşındaydınız değil mi?
Evet, 25 yaşındaydım o zamanları.
Peki
Buraya aile getirdim 35 sene önce. Aileyi. O zaman getirdim yani.
bakıyorum böyle sakalınız var. Hacca gitmişsiniz ve Allah kabul eylesin.
Evet efendim. Senin de.
25 yaşında daha sonraki yıllarda Almanya'da vakit nasıl geçti? Ne yaptınız? Mesela Alman bayanlar daha çok Türklere ilgi duyarmış. Bunu yanlış anlamayın. Sokaktan geçerken Türkler nasıl diye bakarlarmış. Yani bize birazcık da oralardan unutulmayan hatıralarınızdan söz edin.
Efendi, böyle işleri şimdi gazeteye vereceğiz, ayıp olur da. Yani bu hususta çoğunun ocağı battı.
Nasıl? Ne oldu?
Köydeki ailelerini bıraktılar. Burada ah buyurun sade sokak karılarından yaşadılar. Çoğu hepsi de geberttiler. Geberdi yani o işleri yapanlar.
Yani geberdi derken öldü.
Öldüler.
Neden öldüler? Nasıl öldü? Yani ömürleri yetmedi mi?
İşte yani o kadınlarla gide gide kadın tarafı dedi ki yeter daha. Gelmeyin. Onlar gene gittiler. Vallahi çoğunu pencerelerden attı attı geberttiler.
Neden oldu acaba bu? Neden? Sizce?
İşte niye yani yeterin karılara gelmeyin daha diye de.
O kadınlar mı onları attı yoksa biri de...
Adamları.
<laughs> Adamlar yaptılar.
Ama niye böyle oldu? Yani o adamlar, Almanlar haberi yok muydu bu işlerden? Yoksa bilerek mi oluyordu bu?
Önce biliyorlar ama sonradan da doyduktan sonra <laughs> çay yerler. <laughs> Öyle yani. Öyle işleri de gördüm.
Peki unutamadığın hatıran var mı Almanya'dan? Böyle yaşadığın, hiç unutamayacağın.
Unutamadığım hatıra hiçbir o kadar zor madenlerde çalıştım. Hiçbiri bu para gönderme hususu kadar bana zorlamadı. Çünkü evimizde para lazım oluyor. Köy yeri, lençberluk. Gönderemiyoruz. İşte böyle çok paralarımız araya gitti. Kimi mektupta, kimi şeyde. Yani bayağı uğraştık. Hatta ben Almanya'ya gelirken amcamdan 100 lira aldım. 100 lira aldım ki amca Zonguldak'a gideceğim, sana paranı tez gönderirim. Buraya geldim, burada şimdi o adamın parasını koydum, mektube gönderdim. Böyle dükkanın önünde Ardahan'da oturuyormuş, bir de bir başçavuş. Askeri başçavuş oturuyormuş. Postacı getirmiş, kime adres vermişsem dükkanı, orada o adama verince o da bakmış Avrupa'dan gelen bir mektup. Şimdi başçavuşun salaklığına bak ama İrali o almış okumaya başlamış mektubu. Okuyunca para görmüş içeride. O olmadı. Sizi mahkemeye vereceğim. Yasak. Vallahi yasak demiş. Param koyulmaz mektubun içinde. O dükkancı adam demiş ki bana bak. Seni alakadar etmez. Önce bir mektubu oku. Mektubu okumadan başlamış. Şimdi ben diyorum amcama. Amcam evet ben biliyorum ki mektuba para koymak yasak. Ama burada postane yok, banka yok, bir şey yok. Mecburi kalıyorum. Senin bu paranı oraya bilerek koyuyorum ki. Çünkü bizim işimiz çok kötü. Ölürsem sana borçlu gitmeyeyim.
Anladım.
Heh.
Peki alışverişe giderdiniz de alışverişlerde neler olurdu? Dükkanlarda istediğiniz...
Alışverişte hiçbir zorluk çekmedik efendi. Şimdi biz ne alıyoruz? Fasulye alacağız, şey alacağız. Onların kilosu belli. Kendine gösteriyor böyle pencereli. Burada şeyi var. Ne içinde ne olduğunu gösteriyor. Yarım kilo mu alacaksın, 1 kilo mu alacaksın, şey alacaksın. Onları topluyor. Onlardan önümüzde kılavuz Almanlar var ya, kasayı alıyor, önüne arabayı dolduruyor, götürüp kasada veriyor. Kasada da yazıyor, yazıyor da o numarayı sana doğru gösteriyor ya kaç lira vereceğim. Şimdi diyorlar ki Türkler anlayamıyor ama paraya geldiği zaman da otomatik ama parayı veriyorlar. <laughs> Çünkü görüyorsun ne orada da kaç lira olduğunu. Yani onları ondan hiçbir zorluk çekmedik. Elbise almaya giden de kızlar gelip dikiliye karşın. Yardım edin, yardım edin diyarmışlar bize. Şimdi anlıyoruz da. Şimdi anlamıyoruz. Ahırı kız geliyor. Diyor ki bak burada yazmış ya zaten 50 beden, 40 beden vücutan göre. Şimdi karı böyle bir bakıyor. Diyor ki sen değil buradaki elbiselerden giy.
Giyip aynaya bakıyoruz, tamam bu oldu. <laughs> Ondan sonra götürüp kasada veriyor fiyatını.
O zaman da tabii gençlik yılları vardı. Daha böyle şık giyinir.
Gayet tabii.
Diskoteklere gider miydiniz amca?
Haşa, Allah ilk defa onu sorsun eğer kabirde bana gelen yerlere gitmişsem.
Tamam, geçmişte hadi. Her şey oldu tabii.
Anlıyorum ne söylediğini ama yapmamışım, gitmemişim. Gitmem de.
Alman bayan arkadaşın oldu mu?
Hayır. Asla. Şeyin demasının olmadı. Tavuk horoz işi olabilir. <laughs> Onu anlayabildin değil mi? <laughs> Mesele o yani. Yoksa öyle bir dost edem, şey edem. Yani beyni olan bir adam evinde çelin çocuğun dursun, onun hakkını götür ona ver. Olmaz ki. Eğer sen burada o işi yapıyorsan oradaki de o işi yapar. Hadi de git. Razı gelirsen.
Peki bekar dönemin ne kadar bekarlık dönemin oldu burada?
Bekar dönemim efendim 25 sene geçti. 25 sene.
25 sene hep elbiseni kendin yıkadın, yemeğini kendin yaptın.
Gayet elbisemizde kendimiz yıkadık. Yemeği de ayrıldık sonra yemekhaneden. Bunların şeylerini şey etmedik, kendimiz yaptık, kendimiz yedik.
Çocuk var, torunlar da vardır herhalde.
Şimdi var 13 tane torun.
Peki Türkiye'ye yatırım yaptın, biriktiğin paraları ne yaptın?
Türkiye'de de yatırım şu oldu efendim. Sadece köyümde arazi durumuna. Arazi. Şehir hususunu gördüm mü sanki zannediyorum askeriye beni vuracak. Şehri sevmiyorum hiç. Şehre gitmemişim. Kendi köyüme yatırımı yapmışım, arazimi almışım, tarladır, çayırdır. Binamı da yapmışım. Şimdi buradan gider ama evime girer, lambayı yakar otururmuş.
Peki burada ne kadar, Almanya'da ne kadar kalıyorsun? Kaç yılında emekli oldun sonra onu söyleyeyim.
Şimdi 52 yaşında da emekli oldum. Burada 52 yaşında emekli oldum. O gün bugün yaşıyoruz.
Türkiye'ye gidiyorsunuz.
Türkiye'ye gidiyorum evet. 6'ya 7'ye kalıyorum. Gerekirse bir sene kal, kimse soran yok.
Peki Türkiye'deki yaşantıyla buradaki yaşantı arasında fark ne? Şu durumda.
Şu durumda bence Türkiye'ye iyi. Biraz da benim kendi yerim. Havası temiz, suyu temiz, yaşantısı iyi, komşusu iyi, kendi ata dede komşum. Yağı bol, peyniri bol, ye iç yat aşağı.
Peki o zaman burada niye kalıyorsunuz? Sürekli orada kalmıyorsunuz?
Şimdi nedir biliyor musun Yaşar? Güzel söyledin. Şimdi burada da çoluk çocuğu ya kaldı burada yarısı. Şimdi oraya gidiyorsun, çoluk çocuk burada. İşte onlarla uğraş.